İşte İmralı ile Kandil arasında, HDP arasında çatlak var. Her kafadan bir ses çıkıyor diyen hükümet 20 sesli bir curcuna haline gelmiştir. Geldiği nokta bu. Sayın Cumhurbaşkanı'na bu kadar kavga etme. Günde 5 saat konuşma. Bak sonunda en yakınındakiler bile tahammül edemeyecekler. Gelin de, damat da, oğlan da, kız da feryat edecek, dur diyecek dedik, inanma. Ne oldu değerli arkadaşlar? İşte Amerika kötü, Avrupa Birliği kötü, İran kötü, paralel kötü, herkes Türkiye'ye komplo kurdu, bana düşman. En sonunda döndü dolaştı şimdi partinin içindeki beraber yola çıktığı arkadaşları da yeter artık demeye başladı. Ve en sonda ilk dörtlüden Bülent Arınç yeter artık, 1 minute mü, 5 minute mü, 10 minute mü neyse onu dedi. Çözüm sürecine de zarar verir, iç barışa da zarar verir, toplumsal huzura da zarar verir. Kavga olsun, gürültü olsun, savaş olsun, çatışma olsun hiç kimse istemiyor. Kürt siyaseti de bunu asla istemiyor. Türkiye'de siyasette ve devletin kurumlarında restorasyon hızla başlamazsa ve doğru düzgün bütün taşlar yerine konulmazsa bu iş karakolda bitecek.